Tekrardan sizle beraber bir video çekiyorum, evet. Bu çok da yapmadığım bir şey artık. Ama bugün yapacağım. Bugün daha çok sıcağa ihtiyacım var denen bir oyun oynayacağız. Bu oyunun iki sonunu yapacağım. Kötü sonunu yapmayacağım. İki tane iyi sonu var. İkinci iyi sonu çok duygusal. Böyle bir oyuna göre. İkinci son çok garip. O kadar sıcağa ihtiyacımız oluyor ki neyse söylemeyeceğim. İlk olarak dereceyle yani böyle. Hadi başlıyoruz. Evet, böyle bir uyanma sesi var. Göz. Buraları atlayalım. Okula gitmek istemiyoruz biz. Bu yüzden de babamıza diyeceğiz ki baba ben hastayım. Tamam, ateşini ölçelim diyor babamız. Sonra otuz altı buçuk diyor. Tamam, sen iyisin. Okula gitmek için hazırlan. İhtiyacın olursa ben buradayım diyor. Biz de ne yapıyoruz ilk olarak? Buradaki lambaları açıyoruz. Yani görev bize ne diyorsa onu. Türkçe çevirmeyi denemeyin arkadaşlar. Bakın göstereyim. Lan Spanish gösteriyor. Yani İspanyolca. Tekrardan benim ateşimi ölçer misin diyor bizimki. Tamam diyor baba. Bana bakıyor. otuz yedi. Senin hala ateşin yok. Sen iyisin. Okula gidecek kadar iyisin. Daha çok sıcak ihtiyacım var. Şimdi evdeki bütün ışıkları yakıyoruz. Bizim babamız da he ne yapıyorsun diyor. Sonra yapabildiğimiz en sıcak havayı yapmaya çalışıyoruz. Yani evi o kadar çok ısıtmaya çalışıyoruz ki neredeyse evi yakacak seviyeye getiriyoruz. Hatta evi de sonda büyük ihtimal yakıyoruzdur. Ben birinci sonu yapmadım. Göreve göre ilerliyorum. Tuvalette de bir ışık var, onu da açacağız. Hangi ışığı açalım ya ben? Ha, bir de oturma odasını şu ışık. Şimdi babama, babamıza diyeceğiz ki yine aynı yazı çıkacak.
Yazıları atlayalım çünkü babamız genellikle aynı şeyi diyecek yani. Şimdi kahvaltı yap ve banyo yap dedi. Biz kahvaltı olarak sıcak çikolata içeceğiz. Yani o kadar ısınmamız gerekiyor ki babamızın ikna olabilmesi için. İkinci sonda ise annemizin neden olmadığını öğreneceğiz. Yani babamızın neden ayrıca delirmiş gibi ve habire mesela fark ettiyseniz ne bakıyorsun bana diye cevap biraz duygusal. Neyse. Şimdi soğuk bir banyo alın normal bir insan ya da ılık yani sabah kendine gelebilmek için. Bu bizimki en sıcakta yıkanıyor. Yine ateşimizi ölçüyor da yani o kadar sıcakta da artık bir şey olmuyorsa buna. Lan bizim şu an ölmemiz gerekiyor. Ölmemiz nasıl biz hala yaşayabiliyoruz oğlum, bu nasıl bir tablo? Bizim annemizle babamızın bir tek benzer yanları vücut yapıları sanırım. Saçları benzemiyor. Şimdi kışlıklarımızı giyeceğiz, evet. Babamıza diyeceğiz ki baba ben hastayım. Ateşimizi çıkarmaya çalışacağız ama ateşimizi çıkarmak için öyle bir delilik yapmamız gerekiyor ki. Lan benim ölmem gerekiyor şu an. Şimdi ise bütün evdeki camları kapatacağız. Ve petekleri de açacağız. Neden petekleri açtığımızı sormayın. Oyun böyle istiyor. Bir de trip atıyor ya. Ha bak. <coughs> kırk altı derece. Şimdi ne yapacağız bilmiyorum. Evi yakmaya çalışıyoruz. Hayır, tuvalete oturmayacağım, sıçıyor çünkü. Okuma yazma bilmiyor ki bizimki. Ne yapacağız oğlum? Evi mi yakalım?
Bakın gördünüz mü, annemizin fotoğrafına bakıyor işte. O seviyeye kadar geldiğimizde oğlum bu ne? Nasıl yapacağım lan ben bunları? Bunu nasıl açacağım ilk? Ya buradaki müzik aşırı saçma ya. Hala mı? Mikrodalgayı açacağız. Ne? Soğuk ne be? Lan! Onu da yakacağız. Evi mi yakalım şimdi biz? Ya altmış yedi dereceyim. Nasıl hasta olmayabilirim? Arabayı yak. Baba. Madem hasta olmadığıma inanıyorsun. Şimdi gerçekten hasta değil miyim öğreneceksin. Ya o kadar ısınmışız ki artık osuruk. Osuruk. Osuruğumuz gaz halinde değil alev halinde çıkıyor. otuz derece. Şimdi doksan, doksan altı, doksan yedi derece olmam gerekiyor. Lan hala mı? Şimdi bana, şimdi bahçedeki ağaçları yakacağım. Ne yapıyoruz lan biz? Lan oğlum bu nasıl bir güç? Adam bir ağaca dokunuyor, bütün ağaçları yakıyor. Baba ben hastayım. Yine babamızın yanına gidiyoruz. Baba artık kırmızı olmaya başlamış. Ama babamız hala hayatta, şu elindeki tuttuğu ateş ölçerdi. Artık neresi ateş ölçere benziyorsa. yüz doksan yedi mi? Hala mı? Şimdi havuzu lavla dolduracağız. Evet. Doğru duydunuz. Lavla. Yani ben bu sıcaklıkta olsam herhalde erirdim arkadaşlar. Ama bu oyun işte erimiyoruz. Ayrı biz. Şimdi diyoruz ki şeytana dua ediyoruz. Şeytan geliyor. Şeytan da Havuzu lavla dolduruyor. Bu nasıl bir deme ya? Kırılarak yani. Yani patlayarak. Bu oyun çok zor ama bu oyundan hiç beklenmeyecek bir şey. Oh, birazcık yüzelim lavlara. Oh. Yüzelim de iyice ısınalım. Lavın içi de kırmızı. Dünyayı aslında bu kırmızıya boyama simülatörü ama aslında dünyayı öldür. Evet, yani dünyadaki herkesi öldürmek. Elimize bir taramalı tüfeki alıp herkese bomba sıkacağız. Aslında taramalı tüfekle bomba mı sıkılıyor ya? Hayır. Ne? bin yirmi iki dereceyiz ve şimdi artık biz de al bilmiyoruz. Karakter de bulamıyor ne yapacağını. O yüzden şimdi bunlara ne ki? Kitaba bakalım. Şimdi televizyonu açacağız. Hayır bana. Tamam. üç yüz yirmi bir dört yüz elli altı. üç yüz yirmi bir dört yüz elli altı. Alo. <laughs> Ejderhayı arıyoruz ve ejderha çocuklara kitap okuyor. Mu. Alo? Ya bu ne saçma bir şey ya. Her yeri alevle yakıyor. Ev tamamen alevlerle doluyor. Tamam, işim bitti. Hadi gidelim çocuklar kitap okumaya geri. Böyle herhalde. Şimdi babamıza diyeceğiz ki baba oldum ben. Babamız hala iyi. Ne? üç bin yirmi iki dereceyim ve hala mı? Şimdi dü- güneşi dünyaya çekeceğim. Güneşi dünyaya çekmem gerek.
Dünyayı yok edeceğim anlaşılan. Daha da. Ama won't demek ne demek biliyor musun? İstemiyorum. I want. Okula gitmeyeceğim. Ha, ok I want to go. I won't go to school. Dünyayı yakıyorum. Okula gitmeyeceğim. Anca böyle olur. Ebesinin nikahı hocam. <laughs> İple çekmişiz dünyayı. Baba ben hasta mıyım? Evet. O evde kalabilirsin. Evet bebeğim. Diye seviniyor bizimki. İyi son ama bu nasıl bir iyi son? Dünya yok oldu. Ee, iyi son olduğuna emin misiniz? Şimdi ikinci sonu yapalım hadi.
Um, actually.
Buraları atlayalım. Hiçbir şey. Baba ben hastayım. Tamam. Birazdan evdeki bütün ışıkları yakacağız. Babamız bu annemizin tablosuna bakmaya başlayana kadar bakmaya başlayana kadar aynı görevleri tekrarlayacağız. Çıl Çılgın ben, çılgın ben, yılbaşı günleyeceğim. Herkes dışarıda kutlarken ben o sessizleyeceğim. Hey. Bakalım. Hadi sen de ne yavaşsın be. on saniye değil on beş saniye sürüyor resmen.
Baba ben hastayım diye gidiyoruz biz yine. Bu arada ben de gerçekten hastayım arkadaşlar. Nasıl bir ironi olduğunu siz görün. Oyundaki karakter hasta olmaya çalışıyor ama onu hasta olmaya çalışan kişiyi oynayan kişi hasta bir kişi. İlginç. Evdeki petekleri de açıyoruz böyle arkadaşlar. Ki ısınabilelim. Bakın. Babamız ağlamaklı. Lıydı. Şimdi bakın babamızı izlemeye gideceğiz. Şunu unutmayın bakın. İlk başta babamızı izlemeye gideceğiz. Sonra çiçek toplayacağız. Bakın. Şimdi kamerayı böyle şey yapacağız. Heh. Bak diyor ki evde yalnız kalıp ağlamak istiyorum. Yalnız kalıp ve ağlamak diyor sadece. Diyor ki tamam. Diyor ki sadece birazcık ev, birazcık yalnız kalmak istiyorum. Bu benim için daha iyi bir gözlem olacak. Biz de diyoruz ki hmm, çevirelim. Babamla bulsam bugün birazcık garip şeyler oluyor. Bir dileği mi var anlamadım falan diyor işte. Şimdi bakın bir çiçek almamız gerekiyor ama mor bir çiçek. Bunu değil, tamam mı? Hangi çiçekti o ya? O muydu yoksa ya, neyse. Bakayım. He, böyle bir çiçek. Şimdi ise şurada yeni gelen oyunu ormana doğru ilerliyoruz. Bakın şu kahverengi şeyleri takip edeceğiz. Bakın. Araya üzücü bir müzik girdi değil mi? Anladınız. Neden üzücü bir müzik girdiğini. Ve babanın neden böyle birkaç haftadır, birkaç geçen günlerde biraz garipleştiğini, neden böyle olduğunu anlamıyoruz. Neden garipleştiğini şimdi anlayacağız. Bu da bizim karakterimiz biliyor ama Biz oyunda bilmiyoruz. Neden şimdi bu karakter baba karakterinin neden bu kadar sinirli birisi olduğunu anlayacaksınız. Evet, labirent çok karışık ama zaten sadece bu mo bu kahverengi toprağımsı tarzı şeyleri takip ederek zaten sonu anlamamız aşırı kolay. Böyle garip ve komik bir oyundan hiç beklenecek bir son değil. Böyle ağlamaklı olmaz dedim, merak etmeyin. Bu bir oyun. Oyunda da üzülecek halimiz yok ama gerçekten olay trajik. Bakın annemiz ölmüş. Bu, bu merhaba anne, bu çiçek senin için. Bu mor bir çiçek. Senin en sevdiğin renkte. Al bakalım diyor. Seni özledim anne diyor karakter ve baba geliyor. Oo, baba. Ama bunu neden father diye çevirdiğini anlayacaksınız. Dad olan baba rastgele bir baba yani. Öylesine bir baba. Father ise benim babam anlamda geçiyor. Neden bu buradasın? Neden okula gitmedin? Diyor. Ba- ba- baba ben ben Headline ne demek ya? Şuradan değil ama ben annemi gerçekten çok özledim. Ve okula gitmek istemiyorum. Evde kalmak istiyorum. Seninle konuşmak falan diyor. Kendi başıma durmak falan istiyorum diyor. Birkaç annemizi kaybettikten birkaç hafta kaybetmeden birkaç hafta kaybettikten birkaç hafta önce gerçekten garipleşmeye başladım. Babanın tipi değişiyor. Bunu direkt çeviremedim. De kalmak isterdim. Ve okula gitmek istemiyorum ve evde kalmak istiyorum diyor. Want demese de böyledir. Baba karakter sinirlenmiyor. Bir burada bir şey ama bizim karakter sinirlendiğini sanıyor zaten tipinden. E, aa baba çok çok özür dilerim. Seni sinirlendirmek istememiştim diyor. Tamam hemen okula gideceğim diyor. Hemen hazırlanıp falan diyor ama baba geliyor. Diyor ki bana baba bunu ama şöyle kendi babası anlamda diyor. Normal bir baba, bu onun babası mı falan, hayır. Bana kendi baban gibi konuşma. Bana normal rastgele bir baba gibi konuş diyor. Baba. Ben çocuğuma bunu yapmamalıyım diyor.
Burayı anlayamadım. Çözdüm. Ne? Ki burada babalar güçlü ve yıkılmazlar mı ve benden daha iyiler mi? Ne diyor la bu? Anlamadım. O beni işte böyle birisini isterdi diyor sanırım. Beni nasıl gör farkındayım mı diyor. Hazır değilim buna harekete geçmeye. İtirayı ne demek ya? Tamam. Peki. Tamam. Çünkü sırada bir hayatımız yok falan mı diyor, anlamadım ben. Ya da böyle olmasını istemez miydi diyor. Sını mı isterdi acaba? Çocuğum çok üzgünüm. Senin böyle bir babaya ihtiyacın olmadı. İhtiyacın. Senin güzel bir babaya ihtiyacın var. Söz veriyorum kendimi düzelteceğim diyor. Buraya gel diyor. Sonra sarılıyorlar. Ve evde kaldın. Tamam, evde kalabilirsin. Öğretmenime diyeceğim hasta olmadığını. Bizim karakterde teşekkür ederim baba diyor. You stayed at home with your dad. Evinde babanla kaldın diyor. Replay. Gördünüz mü oyunun neden böyle bir oyun olduğunu işte. Görüşürüz arkadaşlar.